Hepinize merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Mezuniyete beraber hazırlanıyoruz. Mezuniyetime tam iki saat var. Gerçekten çok heyecanlıyım. Şimdiden makyajımı, saçımı, her şeyimi yapmaya karar verdim. Bu arada kullandığım ürünleri teker teker göstereceğim. Çünkü sizin de mezuniyetiniz benimkinden sonraysa videoyu izlerken size fikir olmuş olur. Önümde bir sürü ürün var. Şimdi içlerinden seçip yapacağız. Bu arada elbisem tek omuz siyah, olay olan elbisem. Herkesin dillerine düşen elbisem. Bu arada o elbisenin videolarını ve hikayesini hala izlemediyseniz bütün platformlarda mevcut. TikTok, Instagram, YouTube. Hangisinden canınız isterse izleyin arkadaşlar. Ben bu arada glitterlı bir makyaj yapmak istediğim için Watsons'ta bulunan şu Mauve markası var ya, onun glitterını kullanacağım.
Mov değil, wow bence.
Mauve ya. Bilmiyorum bu markayı, sadece Watsons'larda var diye biliyorum ben.
He.
Böyle glitterını kullanacağım. Hem ayakkabılarıma ve takılarıma çok uygun olur şu gri olanı. Bakalım nasıl bir makyaj olacak. Bu arada engin bilgilerin, bilgilerimle yapacağım. Yani öncelikle cilt makyajımızla başlıyoruz. Bu arada güneş kremi sürerek başlayacağım. Neden? Çünkü stüdyo ışıklarından da korunmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Bu arada Vivify'ın e, güneş kremi. Oo, çok sürdüm. Casper yani. Hayalet Casper. Ben buraya da sürdüm. Keşke onları alıp oraya dağıtsaydım dediğinizi duyar gibiyim. Ama halledeceğim ya. Siz hiç merak etmeyin. Dedikten sonra. Harbiden yani. Hayalet Casper rolünü ben oynadım arkadaşlar. Bilmeyeniniz varsa. Cildim bunu emer <laughs> diye düşünüyorum. Çok fazla bir güneş kremi sürmemin ardından. Ama bakın yavaş yavaş emiyor fark ettiyseniz. Bakın yavaş yavaş emecek, siz merak etmeyin. Yüzüm güneş kremini emerken şunu söylemek istiyorum. Bu videodan sonra da mezuniyet vlogu gelecek. Yani bu videoya iki yüz like'tan daha fazlasını atarsanız gelmesi çabuklaşır. Bu arada tişörtü niye kırışık diye sormayın. Yeni yıkanan sepetinden aldım ve böyle bir hale dönüştü. Ütülemeye de vaktim yok. O yüzden giyerken bu üzerimde bulunsun diye düşündüm. Yüzüm onu emer, emdikten sonra Vivify'ın bu nemlendiricisini uygulayacağım. Bu arada buna bayılıyorum. Kaçıncı paketim ben bile bilmiyorum. Galiba üçüncü. Bir iki tane kutu bitirdim. Bayılıyorum yani. Su bazlı yoğun nemlendiricisi. Cildiniz kuruysa mükemmel nemlendiriyor. Bir nemlendirici arıyorsanız hem makyaj bazı olarak da çok güzel oluyor makyajın en altına.
Şimdi kapatılması gereken yerleri kapatacağım. Yani gerçekten özel günlerde çıkan şu sivilceler beni benden alıyor. Beni benden alıyor arkadaşlar. Göz altımı kapatıyorum. Günlük hayatta bu arada çok kapatıcı kullanan bir insan değilim. Niye bu detayı verdim ben de bilmiyorum. Ama söylemek istedim. Kapatıcı fırçamla. Bu arada fırçayı biraz ıslatırsanız daha hoş olur. Yani kapandığı kadar. Ben niye ayna kullanmıyorum? Şimdi hemen dağıtıyorum kapatıcımı. Bu arada gözünüzün üstüne süreceğiniz kapatıcı bir ton açık olursa çok güzel olur. Çünkü far olarak, ay baz olarak kullanacağız bunu fardan önce. Ben bunu biraz fırçayla dağıtıyorum. Dağılmazsa da yine süngerimle yapacağım. Arya Bektaş edasıyla anlatmam peki. Buradan da selamlar yani beni izliyorsan. Aynen. Ama belli olmaz bu işler yani.
Aynen.
Evet, yüzümü de kapatacağız Like Theme'ın ne-, renkli nemlendiricisiyle. Neden fondöten kullanmıyorum? Çünkü ben böyle aşırı kapalı kapalı sevmediğim için hafif olsun istiyorum. Bunu da öncelikle elime alacağım. Teknik konuşuyor bu videoda arkadaşlar. Teknik. Daha sonrasında süngerle yüzüme yayacağım bunu ince bir tabaka halinde. Süngerinizi de ıslatmayı unutmayın. Özellikle şu bölgelerime kapatıyorum. Bakar mısınız? Olay yani. Şöyle iyice her tarafıma sürüyorum. Gayet güzel oldu bu arada. Biraz şöyle şuralarınıza sürebilirsiniz. Hani çok ton farkı olmasını istemiyorsanız. Hoş, benim ton farkım yok. Şu sivilce haricinde bir şey yok Allah'a şükür. Burada Golden Rose'un pudrası var. Bu hangi rengi? sıfır beş numarası. Hemen bununla pudralamasyon adını verdiğim uygulamaya geçiyoruz. Ben nereyi pudralamak istiyorum? Sabitlemek istediğim ve böyle cafcaflı durmasını istemediğim. Annem ışığımı kapatırken. Işığımı güneş bile kıskanır. Bir bakışıma ortalık alev alır. Hayır ya. Fırçam simliymiş. Bununla yapacağız. Hemen bir baking yapıyoruz. Sabitlemek istediğim yerler, özellikle göz altım.
Kısacası ben her yerime bir dok- dokunuş yaptım. Burnum parlamasını istemediğim yerler. Böyle yani. Kağıt bant kullanarak yapacağım bu arada göz makyajımı. Hemen yapıştırayım ikisini çünkü kameraya bakarken yapıştırmam çok imkansız. Şu face'ime, <laughs> aynen şu yüzüme bir bakar mısınız? Neyse onlar çok önemli değil. Ben yapıştırdım mı yapıştırdım. Bu arada cilt makyajım gerçekten güzel oldu. Ben beğendim. Şimdi buradan hemen bir far fırçası alıyoruz. Ve First Time'ın şu festival far paletinden mavi olanla uygulama yapacağım. Elbisem full siyah olduğu için zaten bütün renkler uyacaktır. Dışarıda rüzgarlar eserken. Bu mavi olanı kirpik diplerimden başlayıp gözümün iç kısımlarına doğru süreceğim. Bunu sürerken çok simetrik bir şekilde sürmeye çalışmıyorum. Çünkü karıştırma fırçasıyla da dağıtacağım. Şimdi karıştırma fırçamı alıyorum. Ve dağıtıyorum. Bakın böyle dağılmış oldu. Bence bu mavi far gayet yeterli. Daha fazla sürmeyeyim. Şimdi glitter uygulayacağız. Glitter'dan önce mi siyah farla eyeliner çeksem, glitter'dan sonra mı?
Later.
Evet, bir iki dakika bir düşündüm. Düşünmemin ardından önce glitter yapmaya <laughs> karar verdim. Bu, bu arada dışarısı serin. Sıcak değil. Glitter'ımın da şu rengini kullanacağım. Şu metalik olanını. İnşallah güzel olur bu arada. Çok fazla uygulama yapmayı düşünmüyorum zaten glitter konusunda. Ay çok hoş duruyor aslında. Zaten bu glitter direkt yapışıyor. Aslında bu glitter'ı parmağınızla uygulama yaparsanız daha iyi olur. Belki pigmentasyonu çok yüksek istiyorsanız siz. Ben çok yüksek istemiyorum. O yüzden fırçayla uygulama yapıyorum. Bence harika oluyor. Büyük parçalarını daha sonra elimle yerleştirmeye karar verdim. Tam istediğim yerlere koyacağım. Bakın. Bence efsane oldu.
Ay çok güzel oldu. Çok beğendim. Hava da yavaştan kararıyor. Ben şimdi şu büyük olanlar içinde kalpler ve yıldızlar var çünkü glitter'ın. Teker teker koymayı çalışacağım. Biraz zor olacak tabii. Ama koyuyorum arkadaşlar. İğneyle kuyu kazmak gibi olsa da. Oldu. Ay. Bakın. Bence oldu. Çok hafif de siyah farla hemen bir eyeliner yapacağım. Wet n Wild'ın tekli siyah farı var bende. Zaten çok hafif olmasını istiyorum. Bu kadar yeter. Hafif derken gerçekten çok hafif yaptım. Ben zaten bu kadar istiyordum. Şimdi bantları çekeceğiz. Bakalım nasıl oldu. Wow. Gerçekten istediğim gibi. Bu sefer bu işi hallettim. Başardığıma inanamıyorum. Şimdi şu farla hafif şu uç kısmını birazcık kütleştirmek istiyorum. Tek sıkıntı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bandın izi çıktı cilt makyajıma. Oraları halletmem gerekiyor. Ama onun haricinde göz makyajım efsane oldu. Tek sıkıntı şu kısımları biraz halletmem gerekiyor. Ay bakar mısınız? Gerçekten güzel olmadı mı? Yorumlarda buluşalım. Şimdi kirpiklerimi kıvırıp maskara süreceğim. Kirpiklerime gelen simler. Maskara olarak da Maybelline New York'un Sky High maskarasını kullanacağım. Benim bu maskarada en sevdiğim şey tel tel ayırıyor. Benim bir tane daha maskaram var. Bayağı siyah, güzel. Çok akma da yapmıyor. Ama tel tel ayırmıyor. Bence bir maskarada en önemli şey tel tel ayırmasıdır.
İnşallah üzerine getirmeden gözümün üst kısımlarına. Üst kısımlarına. Bakın benim kirpiklerim de zaten direkt belli oluyor diye düşünüyorum. Şimdi diğer kirpiklerime de uygulama yapacağım. Bakınız. Şimdi alt kirpiklerime de süreceğim. Yapabildiğim kadarıyla. Alt kirpiklerime çok uygulama yapmıyorum ama bu özel günde de tabii ki de alt kirpiklerime de süreceğim. Yani günlük hayatımda alt kirpiğime çok sürmüyorum. Benim zaten mübarek. Hemen etkisini gösterdi. Bayağıdır alt kirpiğime sürmüyordum da. Hayır ya, gök gürültüsü gürlemesin lütfen bu özel günümde. Şimdi allık olarak ne kullansak, ne uygulasak acaba? Revolution'ın allık paletinden bir allık seçeceğim. Öncelikle şöyle simli yapabilirim. Abla ne düşünüyorsun? Ablamın fikrini almak istedim de.
Evet.
Simli olanı uygulamalıyım bence. Üstümden bir yıldız kaydı geçti makyajı.
Altındakini uygula bence.
Pembe olsun. Hem simli hem pembe o zaman.
Evet, altındaki. Hafif uygulayacaksın zaten.
Oo.
Tamam, o çok belli olmuyor zaten.
Bakın parlıyorum yani. Ama şunu birazcık kıssam iyi olacak. Benim ve kuzenimin bayıldığı o kalem. Yani biz bunu bayağı kullandık. Golden Rose'un Highlighter Glow Pen'i. Kaç numarası? Hemen söylüyorum. sıfır bir numarası. Mükemmel bir kalem. Kesinlikle alın. Kaşlarımın şu kısımlarını aydınlatmak istiyorum izninizle. Mükemmel, böyle bir kalem yok. Göz pınarlarımı da aydınlatacağım. Ya dünyanın en iyi kalemi olabilir. Gerçekten bayılıyorum. Hafif burun ucuma, şuraya. Çok olmayacak şekilde. Çünkü zaten allıkta da bir parlaklık vardı. Bir yıldız kaydı geçti makyajı böyle oluyor. En son olarak da dudağımı halledeceğiz. Dudağım için de Wet n Wild'ın altı yüz altmış altı dudak kalemiyle dudağımı çerçeveleyeceğim. Ama çok fazla çerçevelemek istemiyorum.
Sonra dağıtıyorum. Nude tonlarda bir ruj kullanacağım. Bu da Beaulis'in Plum Plate. Aynen Plum Plate. Plate ruju çift taraflı. Eğer isterseniz üzerinize, üzerinize aynen üzerine gloss da sürebilirsiniz. Ben sürmekle sürmemek arasında biraz kararsızım. Sürmeli miyim? Sürüyorum. Emin misiniz? Çok da sürmek istemedim. Bence oldu. Dediğim gibi siz parlak da yapmayabilirsiniz. Ben parlak dudak seviyorum. Olay olan, herkesin dillerine düşen o elbiseyi huzurlarınıza getireceğim şimdi. Çünkü makyajım bitti. Makyajımın da son hali bu şekilde arkadaşlar. Siz beğendiniz mi bu arada makyajımı? Yorumlarda buluşalım ama bir tık geç kalmış gibi bir şey olabilir. O yüzden hızlanıyoruz. Dillere düşeceğiz seninle, dillere biz düşecek. O dillere düşen elbisem. Siz nasıl buldunuz? Bence gayet şık bir elbise.
Yırtmacını da göster.
Kimse inanmadı, bir yırtmaç mı de- değiştirecek dedi.
Anlatamadık.
Bir dikiş mi, bir kumaş mı değiştirecek dediler ama o
Arkadaşlar hem kumaş farklı, farklı bir kumaş türü. Hem burası böyle hani büzgülerinden bahsettiğimizde ve yırtmacından bahsettiğimizde üstelik aynı sınıflarda bile değiller.
kumaş o kadar farklı ki.
Hani diyelim ki aynısını giydi ne olabilir? Sadece arkadaşlardı ama arkadaşlıkları da bitmiş oldu. Çünkü bu kadar e, olaya...
Tepki verilmesi çok garip ve saçmaydı. Arkadaşlar saat beş oldu ve altıda benim mezuniyetim. Bir de buradan gitmesi var. Anne hızlı yapacağım diye dikkat et lütfen. Tarayaraktan yapalım bence. Aa bak gerçekten güzel oluyor. Elbisemi de giydim. Anne dikkat et, kulağım var orada.
Tamam bebeğim. Hı, sen bir yandan tara bebişim.
Öyle mantıklı geldi, bilmiyorum.
<laughs> Daha iyi oluyor gibi geldi bana da iyi oluyor. Oluyor bence.
Bence de. Annem saçlarımı acaba farklı bir şey mi yapsak diyordu mezuniyetten önce. Bence düzleştirmem daha iyi olur diye düşündüm.
Bence de bence de. Düzleşsin.
<laughs> Dümdüz olsun.
Su geldi bebeğim.
Ay çok susadım bu arada arkadaşlar.
Bebeğim tara biraz.
Evet, tarıyorum.
Ya şey,
Söyleyemiyordu.
Arkaya lotus taka takmadınız.
Ayırmadan yaptınız dediğinizi duyar gibiyim. Bir saat kalmış bana, hala neyin düzleştirmesinden bahsediyorsunuz. Takılarımı ilk defa gösteriyorum sizlere. Ters dönmüş bir dakika. Böyle kurdeleli bir kolyem var. Aşırı tatlı olduğuna kanaat getirdiğim bir kolyeyi takıyorum şu an. Gerçek prensesler kolyelerini kendileri takar bu arada. <laughs> Küpelerime aşık olacaksınız. Bilekliğimde şöyle bir su yolu. Bilekliğimi takalım önce. Şimdi acil küpelerimi de takıyorum yani. Çok çok acil. Ne olacak benim bu hallerim ya? Ayakkabılarım da bu şekilde görünüyor. Şimdi bunları da giyeceğiz. Dışarıda bir fit check yaparım dediğim gibi. Daha görüşmüyoruz. <laughs> Görüşürüz diyecektim ama eğer kapanışı yapamazsam fit check sonuna koyarım. Şimdiden görüşürüz diyeyim bence ben size. Vlog'da görüşürüz. Part ikide yani mezuniyet vlogunda. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.